iki bin yirmi beş Sıfırdan Dil Bilgisi serisine devam ediyoruz. Halen birinci dersimizdeyiz. Part ikideyiz. Yani ses bilgisinin ünlülerle ilgili kısmını bitirdik. Şimdi de ünsüzlerle ilgili kısmını bitirelim. Gelsin notlarım. Ünsüzlerle ilgili olaylarımızdan birincisi ünsüz sertleşmesidir. Elbette diğer ismi olacak ünsüz benzeşmesi diyorsunuz. Bazen ünsüz uyumu gibi bir kavram daha görebilirsiniz. Peki ünsüz sertleşmesini nasıl bulacaksınız? Bakın, kelimemizin sonu fıstıkçı şahap harflerinden biriyle bitmeli. Daha sonra C D G ile başlayan bir ek vermelisiniz ve bu C D G harflerini Ç T K'ye çevirdiğinizde sertleşme yapmış oluyorsunuz. Hemen örnekler üzerinden göstereyim. Tanımı ezberlerseniz iyi olur ama en azından şu mantığı da yürütebilirsiniz. Bir şekilde ben ekine kökünü ayıracağım dersiniz ve ekimiz C D G harfleriyle başladığında onları Ç T K'ye çevireceğim. Tabii ne zaman? Bizim kelimemizin sonu fıstıkçı şahap harflerinden biriyle bittiği zaman. Hemen örnekleri açıyorum. Durakta demiş. Bakın zaten durak durak olmaya devam eder. Ama ne oldu? Bizim hal ekimiz neydi? D'de hal eki vardı. Durakta demem lazım. Böyle söylemek mümkün değil. O yüzden buradaki D harfini T'ye çeviriyor. Peki fıstık şapımız bir tanesiyle bitmiş miydi? Evet, K harfine bakın. Fıstık şaptan bir tanesiyle bitti. C D G ile başlayan bir ek almış mıydı? Evet, almıştı. E ne oldu? D harfi T'ye döndü. Yani sertleşti. Atkı. O da atmaktan atkıdır veya gittiler. Bakın burada ekine kökünü ayırdığımız zaman çok güzel bir şey göreceksiniz. Şu an iki tane T harfi T yan yana ya. Acaba bu sertleşme mi yoksa ünsüz türemesi mi? Bize bunun cevabını ne verecek? Ekine köküne ayırmak verir. Kökümüz gitmek fiilidir. Daha sonra d, di, kip ekini alır. Gitti diyorum. Daha sonra lerler şahıs ekini alır. Ancak gittiler söyleyemezsiniz. Yine ne yapıyorsunuz? D harfini T'ye çeviriyorsunuz. Yani bu tarz örneklerde ekine kökünü ayırdığımızda görüyoruz. Meğer burada ünsüz türemesi yokmuş. Öyle bir şey yok zaten. Yine sertleşme var. bin dokuz yüz elli üçte demiş, dil bilgisine altın kuraldır. Lütfen sayıyla olan şeyleri yazıya çevirin. bin dokuz yüz elli üç D. Bakın böyle gelmiş aslında. Ama üç D diyemiyorum, üç T diyorum. Bitkin. Bu da bitmekten geliyor. Daha sonra gin ekini alır ve bitgin olur. Sabahçı diyoruz burada. Sabahçının sonu H harfiyle bitti. Sabah kelimesinin sonu H harfi. Yani fıstık şarptan bir tanesiyle bitti mi? Evet, bitti. Daha sonra bizim ekimiz C, C ekidir. Ancak sabahcı diyemiyorum. Onun yerine sabahçı yapıyorum. Yani sertleştiriyorum. Kıskaç. Kısmak fiilinden gaç ekini alır ve daha sonra kızgaç diyemediğim için kıskaç diyorum. Türkçe. Zaten Türkçe kelimesi sonu K harfiyle bitti. Yani fıstık şarptan biriyle bitti. Daha sonra ünlüyle başlayan bire kaldı. Ne oldu? Sertleşti. Örnekleri bu şekilde yapabilirsiniz. Geldik ünsüz yumuşamasına. Ünsüz yumuşamasına bazen de ünsüz değişimi diyebilirler. Her iki ismi de kullandıklarını görüyoruz. O yüzden ezberlemek zorundasınız. Lütfen diğer isimleri ezberleyin. Burada da ne var? Aslında az önce gördüğümüzün bir nevi tersi durum söz konusu. Burada da bir kelimenin sonu P Ç T K harfleriyle bitmeli.
Daha sonra ünlüyle başlayan bir ek vermelisiniz ve bu P Ç T K harflerini B, C, D, G'ye çevirmelisiniz. Bakın sertleşmede C, D, G harfleri Ç T K'ye dönüyordu. Burada ise zaten P Ç T K ile bitmiş. Bunu B C D G'ye çeviriyorsunuz. Yumuşama da böyle yapılır. Bakın örnekler daha basit. Diyor ki ağaca. E normalde ağaç kelimesinin kökü zaten ağaçtır. Yani Ç harfi var burada değil mi? Daha sonra ünlüyle başlayan bir ek almış mı? Almış. E ağaça diyemediğim için ağaca diyorum. Ünsüz yumuşaması kuralına uyuyor mu? Uyuyor. Sonu Ç T K'den birle bitecek. Ünlüyle başlayan bir ek alacak ve daha sonra bu Ç harfi C'ye dönüşürse yumuşamadır. Kurdun dişleri. Söylerken bile yumuşamayı fark ediyorsunuz. Kurttur. Daha sonra ne gel- gelmiş? Bir tamlayan eki gelmiş. Ancak kurtun diyemediğim için T harfini D harfine çeviriyorum. Dolayısıyla T'den D'ye bir dönüşüm olduğu için yumuşamadır. Aynısı renk kelimesine geçerlidir. Sonu K harfiyle bitmiş. Ünlüyle başlayan bir ek kalmış ancak renki diyemiyorum. O yüzden rengiye çevirdim. Ünsüz yumuşamasıyla ilgili notlarımız var. Bu notları kaçırmayın sakın. Birinci notumuz şöyle diyor ki tek heceli sözcüklerde ünsüz yumuşaması görülmez. Yani görülmeyebilir aslında. Bazı tek hecelerde görülür, bazılarında görülmez. E bunda ne yapacağız? Tabii ki anlamanın bir şartı var. Ünsüz yumuşaması kuralını uygulayacağız ve ek getireceğiz. Yani ip kelimesi zaten sonu P Ç T K ile bitmemiş mi? Evet. Ünlüyle başlayan bir ek getiriyorum. E, halen ipi. Bakın yumuşamadı. Aynı zamanda yumuşamaya aykırılık da diyebilirsiniz. Yani normal şartlarda yumuşaması lazımdı. Çünkü tanımımıza birebir uymasına rağmen yumuşamadı. Mesela uç kelimesi. Bakın bu yumuşayabilir. Uç diyorum. Daha sonra diyorum ki uçu. Ama uçu diyemediğim için ucu diyorum. Yani bunu C harfine çeviriyorum. Birincisi yumuşamadı. İkincisi yumuşadı. Şart kelimesi. Diyor ki benim bir şartım var. Bakın söylerken bile hiç değiştirmedim değil mi? Yani sonu P Ç T K ile bitti. Ünlüyle başlayan bire kaldı ama yumuşamadı. E bazıları yumuşamaz demiştik zaten. O yüzden bu da gitti. Bu yumuşamadan bir örnekti. Çok kelimesi. Azı gitti, çoğu kaldı. Ne yapıyorsun burada? Çok kelimesini çoğuya çeviriyorsun. Yani yumuşar diyorsun. Bir notumuz daha var. Örnek vermeye gerek bile yok aslında. Özel isimlerde yazarken lütfen yumuşatmayın. Bunların en bariz örneği Zeynep ismidir. Zeynep ismine ünlüyle başlayan bir ek verdiğim zaman söylerken Zeynep'i diyebilirim. Ama yazarken Zeynep'i şeklinde yazmak zorundayım. Çünkü özel isimler değiştirilemez. Bazı yabancı kökenli sözcüklerde yumuşama olmayabilir. Bunların en bariz örneği hukuk kelimesidir. Bakın hemen bir ek veriyorum ve yumuşamıyor. Bu tehlikelidir. Buna bir yıldız atardım ben. Saat kelimesi. Ek versem de yumuşamayacak. Bunu görüyorum. Saatin kaç diyorum değil mi? Bak D harfine dönmesi lazım ama dönmedi. Millet kelimesi milleti diyorum yine yumuşamadı. Dikkat diyorum yine yumuşamadı. Yani bazı yabancı kökenli sözcükler yumuşamayabilir. Gelelim bir notumuza. Umut ve geçit sözcükleri. Bakın ummak ve geçmektir. Daha sonra bunlar bir ıt eki alır.
Dolayısıyla bu ekle türetilen, yani bu iki kelime haricinde diğerlerinde genel anlamda yumuşayım görmeyeceksiniz. Mesela umut kelimesinde ummaktan umut diyorum. Bu ikisine yumuşamayı göreceksiniz ve buna benzer yapılan şu yapım ekini alanlarda görmeyebilirsiniz. Ummaktan umut, daha sonra umudunu kaybetme demek istiyorum. Mesela şurada böyle ayırmam lazım. Ama umutunu diyemediğim için umudu dedim değil mi? Yani D harfine çevirdim. Yani diyorum ki bu eki alıp da yumuşayanlardan bir tanesi umuttur, bir diğeri geçittir. Mesela anıt kelimesi yumuşamayacak. Anmaktan anıttır ama anıta diyorum değil mi? Anıda demiyorum. Yumuşamadı. O yüzden bu da bir diğer not olarak burada dursun. Geldik diğer olayımıza, o da ünsüz türemesi. Ben anlatırken şöyle söylüyorum. Ya bakın ekine köküne ayırdınız. Köküne ayırdığınız halde öyle bir harf yok ama son halinde fazladan bir tane harf gelmiş. E, önceden yoksa ben fazladan bir tane getiriyorsam türemiş demektir. Olmayan bir şey getirdim çünkü. Var olanı düşürseydim düşme diyecektim. O yüzden mantık budur aslında. Tamamen ekine köküne ayırma meselesi. Tanımı boş verin. Direkt ekine köküne ayıralım. Hak kelimesi. Türkçe'de biz bunu hak diye ayırıyoruz. Daha sonra bir iyelik eki aldı. E normalde hakım demeyelim değil mi? Ama hakım diyemezsin ki. Çünkü söylerken bile seni zorladığı için şuraya fazladan bir K harfi istiyor. E demek ki bu fazladan getirdiğim şey nedir? Tabii ki ünsüz türemesi. Aynısı tıp kelimesine geçerli. E bu kelimenin kökü tıptır. Daha sonra bu eki alır ama tıpı demem lazım. Diyemiyorum. Ne yapıyorum? Önce P harfini B'ye çevirip yumuşatma yapıyorum. Daha sonra bir de fazladan bir B harfi getiriyorum. Hem yumuşama hem fazladan bir tane geldi. Ünsüz türemesi. Affetmek. E kökümüz aftır. E dolayısıyla bir tane F harfi fazla gelmiş. Hissetmek. Kökümüz histir. Hani iki tane S değil ki kökümü ayırdığım zaman. O yüzden bir tane S fazladan gelmiş diyorum. Hepsinde ünsüz türemesi vardır. Gelelim notuma. Bu notu çok seviyorum. Bakın hatta şöyle açayım. Her iki notu birlikte görelim. Bazen şu şekilde L harfi, N harfi veya K harfi iki tane ünsüzün yanına geldiğini göreceksiniz. Bakın genel kural nedir? Genel olarak ünsüz türemesinde iki tane harfin yanına geldiğini göreceksiniz. Bakın hep iki tane gelmiş yanına. O yüzden bu iki tane harften yola çıkarak bazen şaşırabilirsiniz. Aa burada da iki tane harf var, o zaman burada da ünsüz türemesi var demeyin. Bu şekilde yabancı kelimeler zaten orijinallerinde böyle. O yüzden bunları ekine köküne ayırmıyorum. Diyorum ki bunlar zaten orijinal halleri, hiçbirinde ünsüz türemesi görülmez diyorum. Burada herhangi bir şekilde ünsüz türemesi yoktur. Ama aşağıda yine iki tane harfin yan yana geldiği ünsüz türemesine benzeyen ünsüz türemesinin olmadığı örnekler.
Zaten size gidip gelip şuraları soracaklar. Adım gibi eminim. Aynı kelimeler çıkacak karşınıza. Mesela sessiz kelimesi. Kökümüz ses değil mi? Daha sonra sız siz eki yoksunluk ekini almamış mı? Almış. Bakın kökümüzde S harfi zaten vardı. Ekimizde de S harfi var. Sadece bunlar yan yana geldiler. Fazladan bir türeme yok. Yani ben fazladan bir S harfi eklemiyorum. Zaten varlardı. Mesela yıllık kelimesi. Sonu L ile bitti. Sonra lık lik ekini aldı. Bakın iki tane L yan yana geldi ama varlar. Yani zaten var. Hem kökümde var hem ekimde var. Sadece yan yana geldiler. Küllük de aynı şekilde yapabiliriz. Bakın küllük. Gittik kelimesi genelde burada karıştırıyorlar. Ünsüz türemesi zannediyorlar. Ama böyle bir şey yok. Kökümüz gitmek fiilidir. Daha sonra d, d kip ekini alır. Daha sonra k şahıs ekini alır. Git dik demem lazım ama söyleyemediğim için şunu T harfine çeviriyorum. Bakın olmayan bir harf getirmedim. Zaten bir D harfim vardı. Ben bunu çevirdim. O yüzden ünsüz türemesi diyemem. E neydi D'den T'ye çevirmek sertleşmeydi. Mesela burada da sertleşme var. Bu şekilde çözerseniz yanlış yapmazsınız. Gelelim ünsüz düşmesine. Yine ekine köküne ayırıyorsunuz. Bakıyorsunuz. Benim kelimemin kökünde var olan ama sonra ek getirdiğim zaman düşen bir şey var mı? Düştüyse zaten ünsüz düşmesi. Sıcacık diyorum. E kelime kökü sıcak değil mi? Daha sonra cık eki almamış mı? Almış. E bakın K harfi gitti. E giden K ünsüz olduğuna göre ünsüz düşmesi. Küçücük diyorum. E yine kökümüz küçük değil mi? Küçüktür. Sonra cık eki alır ve K gider. Yine ünsüz düştü. E burada da aynı mantıkla çabuk kelimesi K gider. Adaş kelimesi addaştır. Dolayısıyla bir tane D harfi gider. Bunlar da ünsüz düşmesi olur. Bakın bu soruyu okulda da soruyorum. Diyorum ki büyüdüm kelimesinde sizce ünsüz düşmesi var mı? Yani ekine köküne ayırınca nasıl ayırmalıyım? Bu güzel bir soru. Hemen şöyle yapıyorum. Diyorum ki hayır, hiçbir şey yok. Hocam hiçbir şey yok. Çünkü büyümek bir fiildir. Daha sonra d, d kip ekini almış. Daha sonra m şahıs ekini almış. Ama hocam büyük olsaydı olmaz mıydı? Sonuçta büyük de bir kelimem var. Evet haklısın, büyük de bir kelimem var. Ama onun da yeri ve zamanı ayrı. Her yere getiremem ki. Niye getiremem? Bu bir kip eki değil mi? Kip ekleri fiilin üstüne gelir. Demek ki bundan önceki büyük ol- olamaz, büyü fiili olabilir. Büyümekten büyüdü. Daha sonra M ekini almış. Yani iki tane çekim ekimizi almış. O yüzden büyümek fiilidir. Herhangi bir şekilde şu şekilde bir kullanım söz konusu değildir. Mesela büyüktüm. Böyle bir şey olamaz. Çünkü büyük bir isim olduğu için isimlerin üstüne kip eki getiremem. Getiremediğim için böyle bir şey yanlış olur. O yüzden kesinlikle biliyorum ki köküm büyümek fiilidir. Bu şekilde burada ünsüz düşmesi var mı demiş. Hayır yok diyorum. Ben bunu geçen sene sormuştum. Bu sene yine soracağım. Bakın pek çok kişi ankette bunu yanlış yapıyor. Hani öğrendiği halde unutup yine yanlış yapıyor. O yüzden en mantıklı yol bu şekilde ekine köküne ayırıp Kip eki fiil, fiillerin üstüne geldiği için bundan önceki ne olduğunu bize söyleyecektir. Ulama çok basit. Hem edebiyatta çıkar, edebiyatta vasıl ismiyle görebiliriz. Aruz kusurlarında var. Ulama kısaca bir kelimemizin sonu ünsüzle bitsin. Ondan hemen sonra gelen kelime ünlüyle başlasın. Bitti. Örnek ne verdik? Gözlerin ayna misali parıldar demişim. Kelimemizin sonu N harfi, yani ünsüzle bitmiş mi? Evet. Ünlüyle başlamış mı? Diğer kelime evet. O zaman burada ulama vardır diyorum. Bitti. Ulamayı nerede yapamazsınız? Mesela gözlerin ayna dedik ya. Hani N harfiyle bitti. Sonra A harfi başladı. Ulama var. Eğer bu iki kelime arasında noktalama işareti olursa ulama yapamazsınız. Bir de bu iki kelime aynı satırda olmalı. Başka türlü ulama yapamazsınız. N B çatışması veya diğer ismini yazıyorum. Dudak ünsüzlerinin benzeşmesi veya diğer ismi N M değişimi. Bu üç ismi de kullanabilirler. Yayın evlerinde görürsünüz. Aslında biz ne diyoruz buna? Bakın zaten öbür isimleri şu boşluklara yazacaktım. Ben yukarı yazdım. Şöyle bir mantık var. Hemen örnek üzerinden göstereyim. Bu N B çatışması neymiş? Normalde bu kelimemin doğru yazılışı tembeldir. Ancak tembel diyemiyorum. Çünkü N harfi farklı bir çıkış noktasına sahip. B harfi ise bir dudak ünsüzdür. Yani iki dudağımızı çarparak bunu söylüyoruz. Ancak N harfine böyle bir şey yapmıyoruz. İşte N harfinden hemen sonra B harfi geldiği zaman söylemekte zorluk çekiyoruz, zorluk yaşıyoruz. O yüzden diyoruz ki daha rahat nasıl söyleyebiliriz? Bunu B harfine çevirip de söyleyebiliyoruz diyoruz. O yüzden ismine de N M değişimi, N B çatışması veya dudak ünsüzlerinin benzeşmesi demişler. Yine sümbül kelimesine gördüğünüz gibi N'den sonra B geldiği için bunu söylemek mümkün değil. N harfini M'ye çeviriyorsunuz. Çarşamba, perşembe aynı M harfine çevirdik. Çember yine M harfine çevirdik. Ama bunu iki yerde yapmayacaksınız. Bunlardan biri birleşik sözcüklerde, bir diğeri de özel isimlerde. Bakın İstanbul normalde N ile bitmiş, B ile başlamış. Yapayım mı? Yapmıyorum. Çünkü özel isimdir, işime yaramaz. Onbaşı yapayım mı? Hayır. Çünkü birleşik sözcüktür. Birleşik sözcüklerde ve özel isimlerde yapmıyorsunuz. Aman dikkat. Geldik göçüşmeye. Pek örneğini görmezsiniz ama yazım kurallarından nispeten de bazen sorabilirler. Ama dediğim gibi herkes zaten artık bildiği için sormuyorlar. E, yine de biz göçüşmeyi verelim. Biz kısaca orta hece değişimi de diyoruz buna. Yani e, bir kelimenin ortasındaki harflerin yer değiştirmesidir. L ile N harfinin yer değiştirmesi gibi. Yani normalde L, L'den sonra N gelmeli ama söylerken N'den sonra L getirenler oluyor. E bunu da bu üç örnek üzerinden versek çok güzel olur. Mesela ne demişim burada? Yanlış demişim. Aslında bunun kökü yanılmak olduğu için yanılmaktan yanılış demem lazım. Yanılmaktan Yanılış oldu. Veya yalnız kelimesi, bu da yalından gelir. E dolayısıyla doğru yazımda yalnız kelimesinin doğru yazımda önce L harfi vardır, sonra N harfi vardır. Yanlış kelimesine önce N vardır, sonra L vardır. Yani ekine köküne ayırdığım zaman böyle görüyorum. Halk ağzında ekşi kelimesine eşki diyebilirler. E dolayısıyla göçüşme yapmış olurlar. Niye? Ortadaki heceleri yer değiştirdikleri için. O yüzden eşki olmaz ama doğrusu ekşi olur. Aynı yukarıdakiler gibi göçüşme pek sorulmaz ama yine de bu üç örneği bilmeniz iyidir. Orta hecedeki harf değişiklikleri olarak bilebilirsiniz. Geldik son maddemize. O da kaynaştırmadır. Şimdi kaynaştırma şöyle, tanımı boş verin. Ben direkt örnek üzerinden size anlatayım. Benim sizden istediğim iki şey var. Ekine köküne güzel ayırın. Bir de eklerimizi doğru yazın. Başka bir şey istemiyorum. Bunu yazarsanız kaynaştırmayı görürsünüz. Zaten Y, Ş, S ve N. Bu dört tane harfle yapıyoruz. Yardımcı ses diyoruz biz bunlara. Dört tane harfle yapıyoruz. Ekine köküne ayırın. Söylemekte zorluk çektiğiniz yere hangi harf uygunsa onu getirin. Kaynaştırma budur. Okuyan zihin demiş. Kökümüz okumak değil mi? Daha sonra en an sıfat fiil almaz mı? Alır. Normalde böyle demem lazım. Okuan demem lazım. Ama okuan diyebiliyor muyum? Hayır. Neye ihtiyaç duyuyorum? Diyorum ki şu an için buraya bir Y harfi olsa çok güzel olur. Y harfini veriyorum ve kaynaştırmamı, yani yardımcı sesimi yapmış oluyorum. Masanın gözü demiş. E kelimemin kökü masa değil mi? Evet. Daha sonra masaın gelmem lazım. Çünkü bizim tamlayan ekimiz ın inekidir. Böyle söylemek doğru mu? Hayır. Çünkü bir tane N harfine, tam da şuraya bir tane N harfine ihtiyaç duymuş. Diyor ki bu N harfini getirirsem ben rahat söylerim. E bu gelen şey de söylemeyi kolay, kolaylaştırdığı için, bize yardımcı olduğu için yardımcı sestir. İkişer gün. Kelimemizin kökü elbette ikidir. Daha sonra er ar ekini alır. Yani normalde böyle söylemem lazım. Ama böyle söylemem mümkün değil. Çünkü iki er demek olmuyor ama ikişer demek oluyor. Demek ki yardımcı olsun diye Ş harfini yolladılar. Abayı yakmak. Kökümüz abadır. Daha sonra ı getirmem lazım. Yani abaı yakmak demem lazım. Böyle diyemediğim için buraya bir tane Y harfi getiriyorum. Kaynaştırmanın temel mantığı budur. Başka hiçbir şey yok. Aa, bir de sizin için çok güzel bir soru hazırladım. Bu kaynaştırmayla ilgili gelebilecek en zor soruyu da size çözdürecektir rahatlıkla. Peki nedir? Diyor ki bu kıyafet senin kolundan geçmez. Burada kaynaştırma var mı yok mu? Şimdi yazıyorum. Sen, in. Tabi burada kaynaştırma yok. Ne de olsa burası bir zamir, yani isim soylu. Şu an için burası tamlayan eki değil mi? Tamlayan görevinde. Burası tamlayan ekimiz. Sıkıntı yok. Kolundan derken şöyle mi ayırmalıyım? Kol, un, dan. Yoksa şöyle mi ayırmalıyım?
Eğer yukarıdaki gibi ayırırsam kaynaştırma var demeliyim. Aşağıdaki gibi ayırırsam kaynaştırma yok demeliyim. İşte bu en tehlikeli soru tipi olabilir. Kesinlikle kesinlikle bu tarz durumlarda ikilemde kaldığınızda tamlayana bakın. Tamlayan sen zamiri ise dolayısıyla tamlayan ekimiz ın in eki ya, ama sen zamiri var tamlayanda. O zaman tamlanan da ın in ekidir. E, dolayısıyla birinciyi alamam ama ikinciyi alabilirim. Yani kaynaştırma yoktur diyeceğim. Bunun sebebi tamlayanımızın sen zamiri olması. Bu şekilde yapabilirsiniz. Mesela bu olmasaydı, şöyle temiz bir sayfa açayım şuraya. Onun kolu deseydim, bakın onun, burada bir kaynaştırmam var. Kolu, daha sonra dendan hal ekini alsaydı onun koludan demek zorundaydım değil mi? Sonuçta benim dendan hal ekim var. Bu şekil yapabilirdim. Gerçekten şöyle ayırmalıydım. Çünkü tamlayanımız ın in ise tamlanan da ı i'dir. Ama tamlayan sen zamiri ise tamlananımız ın ine dönüşür. O da ın in olur. Burada sıkıntı yok. I, i olarak verdim. Ancak onun koludan demem doğru değil. Yani buraya bir yardımcı ses istiyor. Yani tam da şuraya bir N harfi istiyor. Dolayısıyla mesela böyle bir örnekte kaynaştırma var derim. Ama tamlayanım sen zamiri ise böyle bir örnekte yok derim. O yüzden buna dikkat edin. Birinci videoyu bitirdik. Birinci dersimiz bitti, ses bilgisi. Diğer derslerimize devam edeceğiz. Kalın sağlıcakla.